Burada periyodik tablomuzu görmekteyiz. 1A grubu metalleri, 2A grubu metalleri. Bunlar kesinlikle 1A artı 1, 2A'da artı 2 yükseltgenme basamağına sahip. 3A, 7A bunlar ametaller. Ametaller hem eksi hem artı değişken yükseltgenme basamaklarına sahip olabiliyorlar. Burası da 1B, 2B, 3B, 8B'ye kadar geçiş elementleri, geçiş metalleri, bunlar da değişken yükseltgenme basamaklarına sahip olabiliyorlar. Tabii ki metalik elementler yalnızca pozitif yükseltgenme basamaklarına sahipken ametalik elementler, buradakiler hem pozitif hem de negatif yükseltgenme basamaklarına sahipler. Evet, bunu biliyoruz. Ayrıca 1A ve 7A gruplarındaki bir elementin sahip olabileceği en yüksek yükseltgenme sayısı grup numarasıdır. Yani 7A grubunda bulunan bir elementin mesela halojenler maksimum artı 7 yükseltgenme basamağına sahip olabilir. Son olarak da şöyle özetlersek geçiş metalleri şurası dedik 1B, 2B, 3B, 8B'ye kadar genellikle birden fazla olası yükseltgenme basamağına sahiptirler.